Hocam son bir dakika. Size sizi görmek için ya da sizinle irtibata geçebilmek için Uluslararası Final Üniversitesi'nden bahsediyorum. Kıbrıs'a gitmek gerekmiyor herhalde.
Yok, hayır, gerekmiyor.
Nasıl buluşacaklar? Onu sormuş bir arkadaşım.
Çok rahat e, site sitemize girerek o siteden çok rahat bilgilere ulaşabilirler.
Detaylı bilgi almak için. Hı hı.
Sanal turlar var, üniversiteyi gezebilirler. Ayrıca bölümler, burslar, e, mesela tercih bursları var.
Hı hı.
İşte diğer bir takım kurumsal burslar var. Yurtların hepsini görebilirler sanal ortamda.
Hı hı.
Çok rahat dolaşabilirler. Yani illa Kıbrıs'a gitmeleri gerekmez ama ilk geldiklerinde aileleriyle birlikte gelmek isteyenler oluyor. Biz onların ailelerini de misafir ediyoruz.
Hı, güzel.
Aileleriyle beraber gel- geliyorlar, yerleşip gidiyorlar. Bir anne baba için en güzel şey ortamı görmek.
O, tabii aileler görmek istiyor hocam.
Onun için buradan bizi tercih edecek e, çocuklarımızın, gençlerimizin anne babalarını da davet ediyoruz kayda geldiklerinde inşallah.
Görmek tabii. Tamam. Sizinle irtibata geçsinler hocam.
Kesinlikle.